Linç edince ölüyor. Bir gör onu sonra oluyor. Bence. Nefret edersin neredeyse.
Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Evimdeyim şu anda. Elime dövme yaptırdım. Göstermeyeceğim size. Yalnız şöyle bir kötü bir şey oldu. Bir anda dövme yaptırmaya karar verdim. Bir baktım dövmeci, dedim ulan girip ben dövme yaptıracağım falan dedim. Bu arada saçlarımı da açık görmek isteyenler için toplamadım. Aa, duş aldım biraz önce. Açık görmek isteyenler için e, dur şurayı ke- sileyim. Açık görmek isteyenler için telef- e, telefonumu <laughs> saçlarımı açık görmek isteyenler için toplamadım. Belki görmek istersiniz diye. Şey, bir baktım dövmeci, birden girdim işte dövme yaptırmaya. Ee, elimin üstüne dövme yaptırdım. Videonun sonlarına doğru dövme yaptırırken o anı da çektim. Dövme, e, kız dövmeyi yaparken e, çektim. Size dövmemi göstereceğim ve anlamlarını söyleyeceğim. <laughs> Çok çok yakın zamanda, yani birkaç video öncesinde, yaklaşık beş video öncesinde falan dövmelerimi, piercinglerimi ve saçımdan uzun uzun bahsetmiştim. Ee, yeni video ek- yeni dövme ekledim. Elimin üstüne dövme yaptırdım, parmaklarıma ve elime. Şimdi size onları göstereceğim. Bu arada ben ne yapıyordum? Gördüğünüz gibi YouTube'da takılıyordum evde. Şimdi yemek söyledim. Yemek gelecek. Bakın. Ne dövme yaptırdım. Aa, kapı çaldı. Biraz sonra devam edeceğim. Arkadaşlar videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Şundan da bahsedeyim. Çok fazla acıdı mı? Hatta hem dövmeleri göstereyim şimdi, hem çok fazla acıdı mı acımadı mı ondan bahsedeceğim. Birkaç tane daha dövme yaptırdıktan sonra tekrardan saçlarımdan ve dövmelerimden bahsettiğim bir video çekebilirim eğer isterseniz. Şimdi size dövmelerimi göstereyim ve nerenin ne kadar acıdığını göstereyim. Bakın şimdi önce neler yaptırdığımı göstereyim. Buraya gördüğünüz gibi fighter yazdırdım. Fighter işte dövüşçü, savaşçı anlamına geliyor. Ee, ben de dövüşmeyi seviyorum bu arada. Ee, ne bileyim, bir dövüşçü ruhumun olduğuna inanıyorum açıkçası. O yüzden yaptırdım. Aslında dövmede artık öyle bir e, öyle bir kıvama geldim ki pek bir anlamının olmasına bile gerek yok diye <laughs> düşünüyorum. Bu dövmenin bende güzel duracağını, duracağını düşündüğüm zaman, kendime yakıştırdığım zaman direkt yaptırasım geliyor. Parmaklarıma ne yaptım? Parmaklarıma Mine yazdırdım. Benim şu elimde biraz yara vardı zaten. İşte o dövüşten kalma. <laughs> Dövüşçüden kalma. Şu anda dövmelerde hem krem var hem gördüğünüz gibi boyalar biraz dışarı doğru kaçmış. Ee, çok iyi iyi görükmüyor. Gördüğünüz gibi mine, mine yazdırdım. Fighter ve mine yazdırdım. Biraz sonra e, dövme yaptırırken işte kız elimi çizerken <laughs> olan videoda gelecek. Neresinde ne kadar acıdı? Beyler bu Fighter normal bir dövme acısı gibiydi. Yani yani tabii ki birazcık canınız yanıyor. Benim canım çok fazla tatlı değildir. Bunu bir, bir, bir kere daha söyleyeyim. Ben gayet rahat dayandım. Hani hiç canım yanmadı bile. Ama yani sonuçta vücudunuza az da olsa bir iğne giriyor. Biraz kendinize e, hani kendinizi tanımanızla alakalı. Eğer canınız çok tatlıysa dayanamayabilirsiniz. Ama benim canım bak çok tatlı olmamasına rağmen parmaklarımdaki, parmaklarımın şu en aşağı olan kısımlar var ya, şuralar. Oralar yani şurası. Sonra şurası. Tam o e, şu yani şu parmağımın ortasına gelen en yakın olan kısım çok acıdı gerçekten. Hani ben bile ben de bir şöyle şöyle yaptım yani orayı çizerken. Diğer diğer taraflarda da acıdı ama normal dövme acısı gibiydi. Sadece o parmağımın en aşağısı olan kısım bayağı acıdı. Gerçi parmağımın normal kısımları da bu Fighter'a göre e, daha acıydı. E, tabii Fighter biraz daha normaldi. Diğer dövmelerimin acısı da normaldi. Şimdi e, bu videoyu kapatayım ben. Size size e, dövme yapılır, yapılırken yani kız beni karalarken e, olan videoyu şimdi ekleyeceğim. Onu izleyip e, bana abone olup videoya like atıp Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> Diğer videomda görüşürüz. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Instagram'da size indirimli ürünler ve daha birçok konuda yardımcı oluyorum. Bilgiler falan, araştırmalar, bilgiler, öğünler, bir sürü şeyde size yardımcı oluyorum. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram slash veya at Vanne Yıldırım zaten açıklamalar kısmında yazıyor. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada on altı, on altı bin sekiz yüz takipçim oldu Instagram'da. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Peace out. Peace out. <laughs> Bundan sonra böyle. Peace, peace out. <laughs>
Ama işte oluyor. Ben de duramam sırtımdan böyle şey yaparken. Değil mi?
Telefon veya bir
Yok.
Arayacağım beni.
Ama ben hiç kimse olmuyor bana şey olsun. Ben de ben
Aynen. Belki biraz yine dükkanın oralarda
Avrupalı bir şey var, şey var ya. Yani Avrupa'ya gitse hiç yabancılık çekmem yani. Direktmen vatandaşlığı alır gelir yani. Yani herkese böyle bir şey olmaz yani.
Hayır demiştim.
Fighter mı? Dövüşçü. Fight vurmak anlamına geliyor.
Öyle geliyor.
Fighter.
Görüyorum sonra oluyor.
Bence nefret edersin yani dövüşçü.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.